Bir dakika, başlıyor hemen.
Çabuk la, müsaade diyorlar.
Bir dakika bir dakika başladı şimdi, yayındayız. Şuradan size kanalı açacağım.
Hazır ver de öyle başla.
<clears throat> Evet, şu an canlı yayındayız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Başlayalım. Konuşun ya biraz. Sessiz kaldınız. <laughs>
Yeni başladık la. Uğur sınavlar.
Evet, biraz lag olacak mecburen.
Tüneldeler.
Evet, ben direkt bastım arkadaşlar, öldüm gördüğünüz gibi. Biraz lag var ama olsun. Zaten denemek için açtım arkadaşlar. <clears throat> Evet, biraz lag olacak mı? Helal. Nasıl gidiyor arkadaşlar? <laughs> Anlatın. Biri bir yayını kontrol etsin ya, nasıl gidiyor? Biri bir alttan baksın. Ne?
Benim burada kafaya yetmiş dokuz var.
Evet, onu da ben aldım arkadaşlar. Bugün <laughs> Wolfteam oynayacağız biraz arkadaşlar. Geçen de Metin iki yayını açmıştım. Ekran nasıl, donuyor mu ya? Şu an ben <laughs> altı alamıyorum oyunu.
Aynen donuyor.
Donuyor mu sürekli?
Aha.
Oyundan at be.
Ney?
Oyundan attı. Söylesin de söyleyin de beklesinler biraz ya.
Zaten üçüncü eldeyiz. Nasıl geleceksin?
Gelirim.
Tamam, o zaman biraz beklesinler. Ben de bir yayını kontrol edeyim. Tamam dedi. Hemen onu beklerken ben de bir canlı yayın kontrolü yapayım. Evet. Şöyle bir hemen bakalım. Zaten üçüncü eldeyiz. Nasıl geleceksin?
Gelirim.
Tamam, o zaman biraz beklesinler. Ben de bir yayını kontrol edeyim. Tamam dedi. Hemen beklerken ben de...
Giriş yapamazsın diyor. Ama daha takımlar değişmemiş.
Adamlar beklemedi ki.
Evet. Evet, adamlar beklemedi ya.
Bizim kuleye birisi geçti.
Evet, onu da aldık. Evet. <clears throat> Şimdi kontrol edeyim. Nasıl olmuş canlı yayın. Daha mı iyi? Daha internet güncellenmedi biliyor musunuz? Tarihi bir gelseydi daha güzel olurdu da aslında canlı yayın. Ah be. Şimdi biraz laglar falan düzeldi baya. Evet. <laughs> Öldür öldür kendini, boşver.
İzliyor şu Raynor var ya.
Orada üç tane Raynor var, ya, var yalnız. <laughs> Gel tünelden gidelim. Evet arkadaşlar, bugün elimden geldiği kadarıyla iyi oynayacağım takım arkadaşlarımla birlikte. Bugün bir de Katriye Matem klanındayım. Bu arada bilginize. Aa, burada şey kaldı. Elisi var. Ah be.
İzliyor bu adam ha.
Nasıl izliyor ya? Anlayamadım ben. Vallahi pek fazla anlamıyorum hilelerden. Şu an üç kişi izliyor. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Facebook'ta paylaşsam iyi bir kitle gelir de Facebook'ta paylaşmadım. Oha lan, nereye kadar hopladı şey. Adamı restleyecek ha, eminim. Restliyor zaten. Helal helal. Elimden geldiği kadar iyi oynuyorum arkadaşlar. İnşallah bu adamları yeneceğiz. Galiba takım arkadaşımın söylediğine göre hile varmış karşı tarafta. Bilmiyorum, bakacağız. Şu an B bir üst temiz. Dur bakalım.
Hepsi tünelde.
Ah be. Arkadaşlar üçe iki oynuyoruz. Bir de bizim takım arkadaşım ölünce sıkıntı oldu. Orada hepsini alamadım. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Videoya hoş geldiniz. Tekrardan canlı yayına hoş geldiniz. Ya bu da ilk, ilk canlı yayınlarım arkadaşlar. Tabii ki hata falan olacak, böyle donma falan olur. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah çözeceğiz. otuz dokuzu var. Helalsin. beş beş arkadaşlar durum. Evet, şimdi sonuca bakacağız. İnşallah biz kazanırız. Hadi bakalım. İnşallah bizde de olur oyun. Redleri sallayalım. Onlar bize hayvan gibi bomba atıyor arkadaşlar. Arkaya ben bakacağım. Geldiler. Sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Oyun sesini biraz arttırayım.
Geldiler önünde. Evet arkadaşlar, kaybettik. Vuramadım onu. <laughs> Neyse, sağlık olsun. iki kişi, üç kişi, iki kişi oynamıştık. Gene elimizden geleni yaptık arkadaşlar. altı beş bitti oyun. Neyse, önümüzdeki ellere bakacağız artık. İnşallah başımıza böyle bir talihsizlik gelmez gene. Evet, bunlarla bir satmayalım. Hemen bakalım. Gelin arkadaşlar, seksen dokuz.
İnsan kurtulmaz.
İnsan kurt mu açmışlar?
Evet. Atalım.
İnsan kurt yok ya, atmayın. Var da şimdi boş verin, çok uzun sürer. Evet arkadaşlar, bir uyku daha atıp yayına bir ara verelim. Bu arada yorum falan atabilirsiniz. O da doksan. Bunlarla mı attık az önce biz? Bunlarla mı attık az önce biz?
Hayır. Hayır hayır.
Tam o da doksan.
Al adam da bak aklımdasın.
Aynen, aklımdasın lak arkadaşlar. Beni de attı şu anda odadan. Neyse, o da yetmiş ikiye gelin arkadaşlar. İnşallah bunlar sağlamlardır. Adamlar A F K mi ya?
Şey.
Adamlar A F K arkadaşlar. Şansımız hiç haber gitmiyor ya.
Lanet olsun, oyundan at.
O da elli yedi ya. O da elli yedi.
Oyundan attı bizi.
Seni de hep oyundan atıyor ya. Beni atmıyor, canlı yayındayım. Neyse, bekliyoruz. Ben bir canlı yayını kontrol edeyim. A F K mi ya? Adamlar A F K arkadaşlar. Bunlarla bir satmayalım. Hemen bak. Aa, burada şey kaldı. Elisi var. Ah be. üç kişi izliyor diye gözüküyor ya. Kim izliyor acaba? <laughs>
O da kaçtı.
O da elli yedi. Çabuk hadi hadi. Hazır verin arkadaşlar, hemen başlayalım. Canlı yayına biraz ara vereceğim bu elden sonra. Bu oyundan sonra. Bir kontrol edelim. Hadi Muhammed hazır. Muhammed miydi adın? Yanlış mı söyledim? Sesim geliyor mu? <laughs>
Geliyor geliyor.
Niye cevap vermiyorsunuz?
Ahmet ismim Ahmet.
Niye cevap vermiyorsunuz? <laughs> Aa, ben gene envanter düzenlemeyi unuttum arkadaşlar. Evet, şöyle biraz önlerden akacağız. Yok.
Neredeler?
Hepsi ya, yeşilde birinin yirmi yedi canı var. Hepsi de üç yüz bu arada, dikkat edin arkadaşlar. Hadi al alalım ya artık bir oyun. Ya nasıl nasıl bomba bu yaptılar.
İn oradan in.
Koş koş resle. Basın basın basın.
Gel gel.
Yeşili bozalım mı? Ama o da onların ya. Nasıl bozacağız?
Benim burada. Geldi sana.
İzliyorlar ya. Abi bu ne ya? Bomba bugu yapıyorlar, artı hepsi izliyor. Hepsi bak.
Ses verme şimdi. Ses ver.
<laughs> Reis coştu. <laughs>
O T X almış.
Aynen. Evet arkadaşlar, böyle yani sizin izlediğiniz sadece bir kısmı. Biz günlerce her gün böyle karşımıza çıkıyorlar yani. Biz sabrediyoruz.
Karşı.
Evet. Bakın nasıl geliyorlar. <laughs>
otuz saniye kaldı.
Git ver ya. Boşa gidiyor canlı yayın. on bir canına sanki tek atacaksın. üç kişiler.
Atar.
Atamaz.
Atar atar.
T atamaz.
Atar.
<laughs>
Oğlum atar ya.
Atamaz. <laughs>
Yani ciddiye alsa karşı
Demiştim. <laughs> on bir canına zor. Tam iki yüz otuz falan olsa atar da. Neyse hadi B iki gidelim ya. Bunlara bunların taktiğiyle cevap verelim.
yenilirsek var ya.
Evet, bir daha canlı yayını falan izlemezler. <laughs> Öne bakan yok ya. Allah'ım.
Ön bende bende.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar bak. Bundan sonra sürekli gelecek canlı yayın falan. Ondan sonra video falan atacağım kanala. Şimdi sadece öylesine video falan çekmeye uğraşmayayım diye böyle açtım.
Hepsi mi? Burada adam gel. O on bir on bir. Arada.
Ya of.
La on bir ya.
Bomba atacaktım da şimdi ayıp olur diye atmadım ya. Bir de lag üstüne. İnşallah şimdi canlı yayın donmuyordur arkadaşlar. Şimdi benim internet kotası da biraz aşıldı ama.
Kesin donuyordur oğlum. <laughs>
Ya ne bileyim ya, bilmiyorum. İnşallah donmuyordur. Ümidim o yönde. Şimdi haykırma atsak canlı yayını izlemeye gelirler mi? Donan canlı yayını ben de izlemem.
Ya bıçakla yakalandım lanet olsun ölümde. A P T de diğer kapı. Reste sen adamsın.
Helal. İyi K S'ydi. <laughs>
Tek attım sana, ne çalışıyorsun?
Vay. Atarlı genç. <laughs> Hadi direkt basak açıktan ya.
Yardım et adama. Neredeler? Burada.
Tamam.
yüz yirmi bir ya.
Bu adamda bir şey var arkadaşlar. Gördünüz. Bu adamda bir şey var.
Görmüyorlar oğlum.
Görüyorlar, izliyorlar videomu. <laughs> üç kişi benim için çok önemlidir arkadaşlar yani. Şurada vaktinizi ayırıp beni izliyorsanız yani o, o bile benim için bir şeydir.
Alamadım oğlum ya. Sezonda açamadım.
Beni bir rezleyin. Yayıncıyı resleyin. <laughs> Aha, ey git.
Biz niye basıyoruz ya?
Evet, Muhammed'i izliyoruz arkadaşlar. Çılgın T K'lar. Yayıncıyı resleyin. <laughs> Arkadaşlar, çılgın T K'lar.
Bak açık sağında. Sağında, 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 arkanda, sağında, sağında, arkanda, sağında. Kesik, kesik arkanda.
<laughs> Eğlenceyi kaçırmışız arkadaşlar.
Evet. Beraber gidelim de.
B iki. Hadi ya.
Basalım direkt hadi. Belki temiz ya. Var ya.
Aynen ya.
Gitme tek başına. Bizim basaya büyük ihtimalle.
Yeşil dolandım.
Değil mi?
Basaya gidiyorum.
A P T'de.
Aynen A P T olabilirler. A P T mi? İşte arka, arkalamanın faydaları arkadaşlar.
Önde biz çatışıyoruz. Vuruyor arkadan işte.
Tabi tabi. <laughs> Hep öyle diyorlar arkadaşlar.
Ya vuracağım be. Bak buz da orada. Muhammed şurada.
yüz sekiz var, doksan sekiz, doksan dokuz, otuz dokuz. <laughs> Geldi geldi bıçakla geldi. İyi ki kesmediler. Vallahi. Evet arkadaşlar, iki eldir berbat oynuyoruz. Takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Özellikle The Volcanus'a. Can mıydı adın? <laughs> Kapaş can yani yazmış. Gene temiz V iki ya. Millet V iki yapar, bunlar da açıktan gidiyor. Yeşildeler. Abo.
Yeşil mi? Gitme üzerlerine.
Neler yapıyorum ya. Neler yapıyorum ya.
Kesiyorlar beni. Allah son anda kurtuldu.
Evet. Evet. Comeback mi geliyor arkadaşlar? Yoksa bir comeback mi?
Kesiyorlar beni.
<laughs>
Sıfır buldum, babama oturdum.
Ay, comeback yapacağız arkadaşlar. Comeback.
Adamlar bize dalga geçiyor ha.
Yok yok, alacağız böyle arkadaşlar. Şimdi üstün pro zekam ile arkalayıp öldüreceğim.
Arkamda bak da.
Ya lagına. Bak şu arada bak o da yok. Geliyor.
Evet.
Lan son damlasında ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, kaybettiğimiz oyunları izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Canlı yayını kapatıyorum. Bir dahaki canlı yayınlara gelmek için abone olun. Bildirim isteyin. Sizi